Olamaz arkadaşlar, polis kız hapishanesindeyiz. Polis abla bu sefer de senden mi kaçacağız ya?
Buradan kaçamazsınız çocuklar, sizi yakalayacağım.
Ama senin bilmediğin bir şey var polis abla.
Neymiş bakalım o bilmediğim şey?
Biz Beri amcayı yendik, Bruno amcayı yendik. Hatta Catnap'i bile yendik. Şimdi de seni yeneceğiz polis abla.
Evet dostum, onu yeneceğiz.
Kamil baksana dostum. Beni yakalayan kişiye 1 milyon dolar vereceklermiş. Benim için 1 milyon dolar vereceklerini bilseydim kendim teslim olurdum.
Asıl ben bilseydim seni ihbar ederdim dostum. Hapisten çıktığında parayı bölüşürdük.
O da mantıklıymış dostum. Ama ben hapisten asla çıkamazdım. Üstüme 1 milyon dolar koydukları için beni ömür boyu hapiste bırakırlardı.
Evet dostum. 1 milyon dolar az para değil. 1 milyon dolarım olsa ilk olarak süpermarket kurardım. Tabii ki ilk olarak mahallemize kurardım. Daha sonra tüm şehirlere Kamil süpermarket açardım. Gerçekten süper olurdu. Benden çok babam sevinirdi.
Evet dostum, Nuri amca çok mutlu olurdu. Ama süpermarketlerin isminin Nuri Süpermarketler olmasını isterdi. Sahiden Kamilcim, neden senin adını koyuyorsun? Tüm süpermarketleri Nuri amca yönetmeli. Nuri amcanın bakkalından daha iyi bir bakkal yok.
Doğru söylüyorsun dostum. Babam kesinlikle kendi ismini koymak isterdi. A101 ve BİM'in yeni rakibi Nuri Süpermarket. Bu çok iyi olurdu dostum.
Şuna bak dostum, polis abla beni yakalayamayınca çok sinirlendi. Şimdi etraftaki her şeyi elindeki jopla dağıtacak. Üzülme polisi abla, belki bir dahaki sefere bizi yakalayabilirsin. Ama o bir dahaki sefer rüyanda olacak.
Siz böyle geçin dalganızı, sizi yakalayıp fena yapacağım.
Kesinlikle öyle olur polis abla. Ama sorun şu ki sen bizi asla yakalayamayacaksın.
Polis abla yeterince sinir ettik dostum. Şimdi arkadaşlara müjdeli haberimizi verelim. Arkadaşlar bu videoda da 1000 Robux'luk çekilişimiz olacak. Katılmak için tek yapmanız gerekenler videoyu beğenmek, kanala abone olmak, yorumlara Roblox kullanıcı adınızı yazmak, son olarak videomuzu baştan sona sardırmadan izlemek. Şu anda videoyu izleyen arkadaşım, umarım Robux çekilişini sen kazanırsın.
Dostum her videoda bir sürü Robux çekilişi yapıyoruz. Uzun zamandır da video atmıyoruz. Umarım Roblox tayfa ailesini sevenler bizi özlemiştir. Arkadaşlar kimler Roblox tayfayı yani bizi özledi yorumlara yazsın. Bizi özleyen herkesin yorumuna kalp atacağız. Biz de sizleri çok özledik arkadaşlar.
Bence herkes bizi çok özlemiştir dostum ama şimdi bu parkurları nasıl geçeceğimizi düşünmemiz gerek. Yerdeki şu pis zehirlere bak dostum. Bu bildiğin asit. Eğer içine düşersek puf diye yok oluruz.
Öyle deyip beni de korkutma dostum. Gerçekten çok tehlikeli bir asite benziyor. Şimdi ayağım kayıp düşeceğim. Beni sakın panik yaptırma.
Tamam dostum, tamam, sakin ol. Korkma, ben yanındayım. Eğer aside düşersen seni bacağından tutup çekerim. Ama bacağından üstü yok olmazsa hayatta kalabilirsin dostum.
Onu bunu boş ver dostum. Her yer polis ablanın klonlarıyla dolu. Şuna baksana, dik dik bize bakıyor. Bazen çok korkunç, bazen de çok komik gözüküyor. Ama genelde hep komik duruyor.
Hadi dostum hadi tüm suçluları serbest bırakalım da polis ablayla dövüşünler. Şunlara bak dostum, polis ablaya nasıl da saldırıyorlar. Bunları gerçekten hak ettin polis abla. Tüm suçsuzları buraya toplarsan olacağı bu.
Evet dostum, polis abla bunların hepsini hak etti. Ama buradaki kapı kilitli. Gel hemen anahtarı alalım. Polisi ablayı gerçekten fena pataklamışlar dostum. Suçlular olmasaydı anahtarı da alamazdık.
Evet dostum, suçlular da çok işimize yaradı. Şu trene bak dostum. Hayatımda ilk defa trene bineceğim. Çok heyecanlandım.
Ben daha önceden trene binmiştim dostum. Tren yolculuğu çok eğlenceli. Babaannemleri ziyaret etmeye hep trenle gidiyoruz. Hem de trende uyumak çok güzel dostum. Gerçekten çok güzel hissettiriyor.
Gerçekten çok güzeldi dostum. Trenin çuf çuf yapması da çok iyi. Polis abla sağ olsun, yoksa asla trene binemezdim. Çünkü ben trenden çok korkuyorum dostum. Uçaktan da çok korkarım.
Bu ne dostum, şuna bak, polis abla arabaya binmiş ve bizi ezecek.
Sakin ol polis abla. Seni sinirlendirdik ama o kadar da değil. Lütfen bizi ezme.
Sizi çok fena yapacağım Hayri. Benden asla kaçamayacaksınız.
Polis abla gerçekten delirmiş dostum. Bizi kaçırmakla bırakmadı. Artık öldürmeyi planlıyor. Ama boşa kendini kandırma polis abla. Bizi ne öldürebilirsin ne de yakalayabilirsin.
Kamil çok doğru söyledi polis abla. Bizi asla yakalayamazsın ve asla öldüremezsin. Çünkü biz Rafadan tayfayız ve çok güçlüyüz. Biz Bruno amcayı, Catnap'i ve Beri amcayı yendik ki seni mi yenemeyeceğiz? Sen bizim için kolay lokmasın polis abla.
Kolay lokmasın dedikten sonra gelen rakibe bak dostum. Tam yemek canavarı bir polis abla. Ama sen de merak etme şişko polis abla. Seni de bu yemeklerle hızlıca doyuracağız. Bu polis abla aslında polis beri amcanın karısı olmalı dostum. Gerçekten ikisi de şişko ve yakışıyorlar.
O şimdi aklına nereden geldi Kamilcim ya? Gerçekten alemsin. Ama gerçekten polis Beri amcayla polis abla güçlerini birleştirirse çok güçlü olabilirler. Umarım bu videoyu izleyip polis amca ile polis abla sevgili olup daha zor bir parkur yapmaz. Ama yapsalar da o parkurdan da kaçarız dostum, çünkü bizi kimse durduramaz.
Evet dostum, bizi kimse durduramaz. Bu arada bu arabalarda sürmek çok zevkliymiş. Polis abla gerçekten bugün bizi çok eğlendirdi. Trene bindik, araba sürdük. Hatta daha birçok şey yaptık. Umarım ileriki parkurlarda daha iyi şeyler vardır dostum.
Sen söylerken bir eğlenceli şey daha geldi bile. Şu tramboline bak ya, çok eğlenceli dostum.
Oradan da düşmezsin ama Kamilcim, trambolinlerde düşmek düşmemekten daha zor.
Sen neden düştüğümü anlamadın galiba Hayricim. Trambolinler çok eğlenceliydi ve düşüp bir daha zıplamak istedim. Yoksa tabii ki de ben de orada düşecek kadar noob değilim.
Kesinlikle öyledir ve öyle olmuştur Kamilcim. Yoksa sen tabii ki de çok prosun. Şuna bak dostum, robotun kafasına su döktüm ve robottan bir şey çıktı. Şimdi onu alıp kilide koyacağım ve kapı açılacak. Bu polisi abla bunları nereden akıl ediyor hiç anlamıyorum. Gerçekten çok zekice.
Evet dostum, gerçekten çok iyi akıl etmiş. Şimdi de kolamızı içtik ve şu hıza bak, tıpkı Flash gibiyiz. Dikkat et dostum, arada trambolinler de var, bizi zıplatıyor.
Gördüm dostum, gördüm. Gerçekten çok eğlenceli olmuş. Her parkur videosunda kaçırıldığımıza dua ediyorum ve çok eğleniyorum. Polis abla şu an buralarda zorlanıyoruz sanıyor ama bilmiyor ki biz çok eğleniyoruz.
Tövbe bismillah dostum, şunun tipine bak.
Gerçekten çok korkunç duruyor dostum. Bu galiba polis ablanın kızı. Galiba buraya bir tane top mermisi koyacağız ve bu kızın gözüne ateş edeceğiz. Gerçekten çok değişik bir bölüm olmuş dostum.
Evet dostum, polis ablanın kızı çok korkunç duruyor. Düşünsene dostum, gece tuvalete kalkıyorsun ve karşında bunu görüyorsun. Hayali bile çok korkunç.
Gel dostum gel. Hadi şu topu koyalım da bu işi bitirelim.
Koydum dostum koydum. Sadece gözünü ateş ederek onu öldürdük dostum.
Evet dostum, polis abla bizi görmeden hemen buradan kaçalım.
Polis ablanın ruhu bile duymaz dostum. Belki de şu an uyuyordur. Çünkü bu hazırladığı parkurların çok zor olduğunu biliyor. O şu an mışıl mışıl uyurken biz hızlıca kaçıyoruz.
Çok doğru söylüyorsun Kamilcim. Madem şu an neşemiz yerinde, o zaman ben de sana ve arkadaşlarımıza şarkı söyleyeyim.
Söyle dostum, bir önceki videoda söylediğin şarkıları herkes çok beğenmiş.
O zaman hazır ol Kamilcim. Ama benden sonra sen de şarkı söyleyeceksin. Şimdi ben ilk olarak orucun biçim biçimi söyleyeceğim.
Tamam dostum, ben de söyleyeceğim, hadi başla.
Orucun biçim biçim, ölümün iftarı için, şeytan bana düşmandır orucum için. Orucun biçim biçim, ölümün iftarı için, şeytan bana düşmandır orucum için. Orucun biçim biçim, ölümün iftarı için, şeytan bana.
Biraz detone oldun ama güzel söyledin dostum.
Şimdi sıra sende dostum. Hadi bakalım söylemeye başla.
Tamam dostum, ben geldim yine mahalleye şarkımı söyleyeceğim. İşte başlıyorum.
Geldim yine mahalleye, baktım etrafa, baktım etrafa. Hayri hemen çağırdı top oynamaya. Basri amca yanlışlıkla girdi sahaya, girdi sahaya. Hayri'nin şut geliverdi tam kafasına. Ne ettin Hayri, ne yaptın Hayri? Bizi artık Basri amca affetmez gayrı.
Tebrik ederim dostum. Çok güzel söyledin. Hatta uykum bile geldi.
Rica ederim dostum. Eğer istersen bir şarkı daha söyleyebilirim. O zaman usta ses sanatçısı Kamil olarak Ali Cabbar'ı söylemeye başlıyorum.
Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler yanar Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Sevdiğin kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Dostum bunu da gerçekten çok güzel söyledin. Sen böyle şarkı söylemeyi nereden öğrendin?
Bilmiyorum dostum. Sanırım doğuştan gelen bir yetenek.
Hemen de havalara girdin dostum. Doğuştan yetenek falan. Olamaz dostum. Şimdi de polis ablayla savaşacağız. Hem de robotu var ve çok güçlü. Eğer sen Hayrimatör şarkısını söylersen polis ablayı kolay bir şekilde yenebiliriz. Hadi dostum lütfen söyle.
Tamam dostum tamam. Hemen söylemeye başlıyorum.
He zaten gibi coşarsın, ne koşan ne de uçarsın. Yüzyılın icadı için kafa yorarsın. Hayri Matör'ün adı hiçbir türlü çalışmadı.
Dostum polis ablayı yenmek için Hayrimatör şarkısını söylemeni istedim ama sen yine benim uykumu getirdin.
Sorun yok dostum, zaten onu yeniyoruz. Çok az kaldı.
Zaten ben çoktan yenerdim de altımda bu dandik robot var. Eğer altımda muhteşem icadım Hayrimatör olsaydı polis ablanın hiç şansı yoktu.
Tam da anlatırken öldürdün dostum. Hadi helikoptere binip buradan kaçalım.
Evet dostum, mahalledekiler bizi bekler.